Pascal'ın bir sözü var, aklıma geldi. Pascal malumdur, çok büyük bir bilim adamıdır ve otuzlu yaşlarda ölmüştür. Kafasında bir tümör çıkıyor. Ee, zaten cins bir beyin Pascal. İzin alıyor, bulunduğu yerden Afrika'ya gönderiyorlar. Oradan Arabistan'a geçiyor. Çöllerde araştırma yapıyor, gökleri inceliyor filan. Hastalanıyor. Hastalığı gittikçe ilerliyor. Vefat ederken iki sözü var. Çok meşhurdur. Özellikle Batı'da çınlar bu söz. Diyor ki, bana filozofların bahsettiği Allah lazım değil. Bana peygamberlerin haber verdiği Allah. Bana onu anlatın. Ve sayıyor İsa, Musa, İbrahim, Nuh. Son peygamberi de saymışsa Müslümandır. Bu bir şehadet sayılır. Ancak orasını bilmiyoruz. Ve vefatına yakın son nefesini vermeden önceki son iki kelime Araplardan öğrenmiştir. Allah Kerim der, vefat eder.
Eyvallah. Hüsnü hatime.
Evet, evet. Gurbet alemi. Ee, yüksek insan zekası zaten anlar bunu. Burası olmam gereken yer değil. Burası gurbet. Hemen her insanda vardır. Bazen çoluk çocuğumuzun içinde bile kimsesizlik çektiğimiz olmuyor mu hiç? Sebepsiz bir gurbet. İkindiden sonralarını bir düşünün. Güneşin batışı niçin Haşim'i bu kadar derinden yaralar?
Bir kabz hali.
Çünkü elbette, elbette güneşin batışı sana bir şeyi hatırlatıyor. Bir şeyi özlüyorsun ama o ne? Akşam, yine akşam, yine akşam. Bir sırma kemerdir suya baksam. Akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam. Kamış kalıyor çünkü kalıcıdır. Farkında mı değil mi bilmem. Ama Haşim ebediyeti arzuluyor. Ne kadar akşam daha yeter, ne kadar güneş batacak? Mevlana asırlar öncesinden cevap veriyor ama duyana. Ey oğul, her akşam görmez misin ki güneş batar ama her sabah daha parlak doğar. Batmak güneşten bir şey eksiltti mi şimdiye kadar? Niye bu kadar üzülmektesin? Batıyor olmak güneşi yok etmiyor. Başka bir sabahtan haber veriyor. İşte o geçidi aşabilen çok az insan var. Ömer Hayyam'da bunu görürüz. Bastığın her toprak zerresi hangi Hüsrev'in göz bebeğiydi diyor. O da bitişi batışı çok söyler ama öbür tarafa geçemiyor Ömer Hayyam. Haşim'de de bunu görürüz. Hep bitişin batışın ızdırabı ama bu bitişin çok daha parlak bir şafaktan haber verdiğini göremiyorlar. Şafak gelecekse bu olacak, bu olmadan olmaz. Şafak gelecek. Bunu göremiyorlar. Görememenin sızlanışları, bunun e, yansımaları şiirde, edebiyatta bütün sanat dallarını sıksanız bir damla ah düşer yere. Odur yani.
Eyvallah. Eyvallah.